Değerli arkadaşlar merhaba. Fen ve Fizik günlüklerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz yine 6. Sınıf Fen Bilgisi dersi olacak. Yine ikinci ünitemize devam edeceğiz. Bugünkü dersimiz solunum sistemi olacak. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Solunum sistemine baktığımız zaman değerli arkadaşlar, canlıların yaşayabilmeleri için enerjiye gereksinimleri vardır. Canlılar gerekli olan bu enerjiyi besin maddelerinden sağlarlar. Besinlerdeki enerjinin açığa çıkması hücrelerdeki besinlerin oksijenle yakılması sayesinde meydana gelecektir. Solunum sistemi hücreler için gerekli oksijeni dolaşım sistemine verecektir. Hücrelerde oluşan karbondioksit de dolaşım sisteminden alarak değerli arkadaşlar dış ortama verecektir. Bunu gerçekleştiren organımız akciğerdir. İnsan solunum sistemine baktığımız zaman burun, ağız, gırtlak, soluk borusu, bronş, bronşçuk ve diyaframdan meydana gelir. Değerli arkadaşlar, dikkatli bir şekilde baktığımız zaman solunum sistemi bu şekildedir. Havadaki oksijenin vücuda alma, vücutta yaşamsal faaliyetler sonucu oluşan karbondioksit vücuttan uzaklaştırılmasını sağlayan yapı ve organların hepsi solunum sistemini ne yapacaktır? Meydana getirecektir. Dikkatli bir şekilde baktığımız zaman değerli arkadaşlar, burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, bronş, alveoller, bronşçuk ve akciğer ve diyaframdan oluşan büyük bir yapı vardır. Solunum sistemini oluşturan yapıları geniş baktığımız zaman burun havanın vücuda alınmasını sağlar. İçerisinde bulunan kıllarla beraber mukus sıvısı yabancı maddeleri, toz ve mikropları tutar. Havanın temizlenmesini, ısıtılmasını ve nemlendirilmesini sağlar. Daha sonra yutağa baktığımız zaman ağzın arka tarafında bulunan soluk borusu ve yemek borusunun açıldığı bölümdür. Alınan havanın soluk borusuna, yiyeceklerin ise yemek borusuna geçişini sağlayan yapı burada yer alacaktır. Gırtlağa baktığımız zaman soluk borusunun geniş üst bölümüdür. Havanın soluk borusunun iletimini sağlar. Ayrıca titreşerek ses oluşmasını sağlayan ses telleri burada bulunur. Soluk borusu üst üste dizilmiş halkalardan oluşan kıkırdak yapılı esnek bir borudur. İçerisinde küçük çıkıntılar yani siller ile havada kalan yabancı maddeleri tutulur. Akciğerlere bağlantı yerinde sağ ve sol olmak üzere iki ana kola ayrılır. Bu kolların her birine bronş adı verilir değerli arkadaşlar.
Bu da bir dikkatli bir şekilde baktığınız zaman değerli arkadaşlar, lenf düğümleri, yani akciğer üst parça, dikkatli bir şekilde baktığınız zaman diyafram, soluk borusu, bronşlar. Şimdi insan akciğerine dikkatli bir şekilde baktığımız zaman değerli arkadaşlar sağ tarafı her zaman 3 lobdan meydana geliyor. Ama fakat sol tarafta 2 lobluk bir akciğer bulunma. Şimdi sağ taraftaki neden akciğer 3 loblu, sol taraftaki neden 2 loblu eğer söylersek, çünkü sol tarafta kalp bulunduğu için bir lobluk alanı değerli arkadaşlar kalp ne yapmıştır? Yer tutmuştur. Solunum sistemine dikkatli bir şekilde baktığımız zaman solunum sistemi havadaki oksijenin kana, kanda bulunan karbondioksitin de havaya verilmesini sağlayan geniş bir yapıdır. Solunum sistemi oluşturan yapı ve organlara dikkatli bir şekilde baktığımız zaman burun, yutak, gırtlak, soluk borusu akciğerlerden meydana geliyor. Şimdi bunları detaylı bir şekilde ne yapacağız? Tek tek inceleyeceğiz. Şimdi ilk buruna bakalım. Havanın alınmasını sağlar. Burun içindeki kıllar ve mukus toz ve mikropları tutar. Mukus aynı zamanda değerli arkadaşlar, mukus da aynı zamanda yediğimiz yiyeceklerin kokusu burada çözüneceği için koku alma almaçları da burada bulunmaktadır değerli öğrenciler. Burunda bulunan kılcal kan damarları ise havayı ısıtarak değerli arkadaşlar ne yapacaktır? Yutağa, gırtlağa doğru ne yapacaktır? Gönderecektir. Hava girişi ve çıkışı gerçekleşir. Yapısında kıllar, kılcal kan damarları ve mukus salgısı üreten tabaka bulunur. Geniş çaplı yine baktığımız zaman burundaki kıllar ve mukus havayla gelen toz parçalarını ne yapacaktır? Tutacaktır. Mukus havayı nemlendirir. Kılcal kan damarları ise havayı ne yapacaktır? Isıtacaktır. Şimdi dikkatli bir şekilde baktığımız zaman değerli arkadaşlar yutağa dikkatli bir şekilde bakalım. Tam şu bölüm yutaktır. Soluk borusu ile yemek borusunun birleştiği kısım burundan ya da ağızdan alınan havanın soluk borusuna geçmesini sağlar. Ayrıca ağızdan besin geldiğinde küçük dil soluk borusunu kapatır. Yutak besini ne yapacaktır? Yemek borusuna iletecektir. Dikkatli bir şekilde baktığınız zaman yutağa değerli arkadaşlar, ağız ve burun boşluğuyla yemek ve soluk borusunun birleştiği noktadır. Burun yoluyla alınan hava ne yapacaktır? Yutağa burada geçecektir.
Gırtlağa bakalım. Buradaki bu beyaz yapı değerli arkadaşlar, bunlar ses telleridir. Yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletir. Kıkırdaktan oluşan gırtlak soluk borusunun hemen üstündedir. Gırtlağın yapısında ses telleri vardır. Ses tellerinin titreşimi ise değerli arkadaşlar, titreşmesiyle ne olacaktır? Ses meydana gelecektir. Konuşmamız açığa çıkacaktır. Yani demek sesimiz bu yapıdan değerli arkadaşlar kaynaklanıyor. Eğer buralara zarar gelirse konuşmamız ne olacaktır? Bozulacaktır. Yutak ile soluk borusunun arasında yer alan bu yapıdır. Yine dikkatli bir şekilde baktığınız zaman farklı bir resimde yutaktan gelen havayı soluk borusuna iletecektir. Dikkatli bir şekilde bakın. Burada sesin oluşmasını sağlayan ses telleri bulunmaktadır. Şimdi soluk borusuna bakalım. Üst üste dizilmiş kıkırdaktan meydana gelen halkalardan oluşur. İç yüzeyi havanın içinde bulunabilecek mikroorganizmaları ve tozları tutup havayı nemlendiren mukus salgısı ile kaplıdır. Soluk borusunun görevi havanın akciğerlere iletilmesini ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Gırtlaktan gelen havanın akciğerlere ulaşmasını sağlar. Üst üste dizilmiş kıkırdak halkalardan oluşur. İç kısmını kaplayan bir zar vardır değerli arkadaşlar. Bu zar kaygan ve yapışkan bir sıvı üreterek toz ve mikropları tutar. Tutulan toz ve mikrop ve yabancı maddeler balgam olarak vücuttan ne yapılacaktır? Dışarı atılacaktır. Şimdi bronş ve bronşçuklara bakalım değerli arkadaşlar. Soluk borusu akciğerlerden önce iki kola ayrılır. Bu kollara bronş denir. Bronşlar akciğerlerin içine doğru ilerledikçe ince bir çok dallara ayrılarak bronşçukları meydana getirecektir. Geniş olan boruya biz bronş diyeceğiz. Daha sonra küçük ince borulara da biz bronşçuklar diyeceğiz değerli arkadaşlar. Bunlar peki nereye bağlanacaktır? Alveol dediğimiz hava keselerine. Daha sonra bu hava keselerinin etrafında da ince kılcal damar dediğimiz ince damarlar bulunacaktır. Burada da karbondioksit ve oksijen derişimi ne olacaktır? Difüzyonla değerli arkadaşlar belli yapılarla ne olacaktır? Sağlanacaktır. Şimdi akciğerlere bakalım. Akciğerler sağ ve solda olmak üzere iki tanedir. Dikkatli bir şekilde baktığınız zaman kıymetli arkadaşlar. Nefes alıp verme yoluyla temiz havanın vücut içine alınmasını ve kirli havanın vücut dışına atılmasını sağlayan organımızdır.
Akciğerler göğüs kafesi içinde yer alan pembe renkli süngerimsi görünüşe benzeyen bir yapısı vardır. Akciğerler sağ ve sol olmak üzere iki bölümden meydana gelir. Sol taraftaki akciğer hemen altında kalp bulunduğu için daha küçüktür. Yani kısaca sağ taraftaki akciğerimiz 3 lobdan meydana geliyor. Lob demek bölüm demek. Sol taraftaki akciğerimiz ise 2 lobdan meydana geliyor. Kısaca sağdaki akciğerimiz soldaki akciğere göre daha büyüktür. Soluk borusu akciğere girerken bronş adı verilen iki kola ayrılır dedik. Bronşlar akciğere girdikten sonra çok sayıda kollara ayrılır. Bu kolların her birine biz ne dedik? Bronşçuk dedik. Bronşçukların ucunda alveol yani hava keseleri bulunur. Diğer bir ismi de var, daha var değerli arkadaşlar. Üzüme de benzetiliyor değerli arkadaşlar. Yani üzüm salkımına da benzetiliyor. Bazen sorularda buna benzer tanımlar da karşımıza ne olacaktır? Çıkacaktır. Zaten dikkatli bir şekilde animasyona baktığınız zaman üzüm tanelerine ya da üzüme benzediğini ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Yine dikkatli bir şekilde baktığımız zaman göğüs boşluğun içerisine yerleşmiş, göğüs kafesiyle sarılmış açık pembe renkli organımızdır. Bronşlar akciğer içerisinde daha ince kollar olan bronşçuklar ayrılır. Bronşçukların uçlarındaki alveol hava keseleri gaz alışverişinin yapıldığı küçük bölümlerdir. Alveollerin etrafı kılcal kan damarları ile çevrilidir. Hava ile gaz alışverişi sayesinde kan içerisindeki karbondioksit alınarak kana oksijen yüklenir. Böylece karbondioksit oranı yüksek kirli kan oksijen bakımından zengin olan temiz kana dönüştürülmüş olur. Günümüzde bronş ve bronşçukların iç yapısını incelemek için bronkoskop cihazı geliştirilmiştir. Bu da ekstra bir bilgi olarak kalsın değerli öğrenciler. Akciğerlerin içinde bulunan bronşçukların uç kısımlarında alveol yani hava keseleri bulunur. Alveoller etrafı kılcal damarlarla kaplıdır. Solunan havadaki oksijeni alveollerin etrafındaki kılcal damarlar ile kandaki karbondioksit ne yapacaktır? Değiştirecektir. Dikkatli bir şekilde baktığınız zaman değerli arkadaşlar burada bir alveol animasyonu var. Dikkatli bir şekilde incelediğimizde havanın nasıl hava keselerine nasıl dağıtıldığını, orada nasıl bir değişime uğradığını dikkatli bir şekilde baktığınız zaman görebilirsiniz.
Akciğerlerin yapısında çok ince duvarları olan alveoller bulunur. Alveollerin çevresi çok sayıdaki kılcal damarlarla çevrilidir. Akciğerler kan arasındaki gaz alışverişi burada meydana gelir. Akciğerlerin genişleyip daralmasını sağlayan bu kastır. Akciğerlerin alt kısmında yer alır. Değerli arkadaşlar, biz bu kasa diyafram adını koyacağız. Soluk aldığımızda düzleşir, soluk verdiğimizde ise kubbeleşir. Bir de diyaframa bakalım dikkatli bir şekilde. Akciğerlerin altında bulunan göğüs ve karın boşluğunu birbirinden ayıran kastır. Diyafram çizgili kastan meydana gelmiştir. Kasılıp gevşeme hareketiyle akciğerlerin çalışmasını yapacaktır? Destekleyecektir kıymetli arkadaşlar. Şimdi soluk alma ve soluk vermeye bakalım. Soluk alırken vücudumuzun ihtiyacı olan oksijeni elde ederiz. Fakat soluk verirken zararlı karbondioksiti ne yapacağız? Vücudumuzdan uzaklaştıracağız. Şimdi burada soluk alma ve soluk verme arasındaki farklar var değerli arkadaşlar. Özellikle sorularda, yeni nesil sorularında burası çok karşımıza geliyor. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Şimdi soluk alma sırasında dikkatli bir şekilde bakalım. Diyafram kasılarak düzleşir. Akciğerlerin tabanını aşağıya doğru ne yapacaktır? Çekecektir. Kaburga kasları kasılır. Göğüs kafesi genişler. Akciğerlerin içerisinde basınç azalır. Akciğerler genişler, içeri temiz hava girer değerli öğrenciler. Daha sonra biz bu havayı dışarıya verdiğimiz zaman diyafram gevşeyerek kubbeleşir, büzüşür. Yani kubbeleşmesi demek akciğerlerin büzüşmesi anlamında. Şimdi akciğerin içindeki hava boşaldığı zaman değerli arkadaşlar ne olacaktır? Kubbeleşecektir, büzüleşecektir yani. Akciğerler yukarıya doğru hareket edecek, kaburga kasları gevşeyecek, göğüs kafesi daralacak, akciğerin içerisindeki basınç ne olacaktır? Artacaktır. Akciğerler daralır, dışarı kirli hava çıkacaktır. İşte bu şekilde vücudumuzda bir derişim olacak değerli arkadaşlar. Bu şekilde biz ne yapacağız? Temiz havayı alacağız, kirli havayı vereceğiz. Bu olaya değerli arkadaşlar soluk alma ve soluk verme olayı diyeceğiz. Şimdi dikkatli bir şekilde baktığınız zaman burası da bizim için çok çok önemli. Solunum organlarına bakalım. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, akciğer dedik. Soluk alırken dikkatli bir şekilde olun. Göğüs boşluğu ve akciğerler genişler. Kaburgalar arasındaki kaslar kasılır. Soluk alma sırasında enerji harcanır. Akciğerlere hava dolar. Diyafram kası kasılır. Yani düzleşir. Dinlenme sırasında sağlıklı bir insan 15-20 kere solunum yapar. Burası da bizim için önemli bir bilgi. Soluk verdiğimiz zaman göğüs boşluğu daralır. Kaburgalar arasındaki kaslar gevşer. Hava akciğerlerden boşalır. Soluk verirken daha az enerji harcarız. Diyafram kası ne yapacaktır? Gevşeyecek ve kubbeleşecektir. Büzüşecektir. Soluma yardımcı olan diyafram Göğüs boşluğundaki organları karnımızdaki organlardan ayıran çizgili bir kastır. Ayrıca kaburga kasları da rahatça nefes alıp vermemize yardımcı ne olacaktır? Meydana gelecektir. Yani bize her türlü yardım edecektir değerli arkadaşlar bu ince kas. Özellikle sorularda soluk alma ve soluk verme sürekli karşımıza gelecek değerli arkadaşlar. Burası bizim için gerçekten önemli. Şimdi resme baktığınız zaman, soluk almaya dikkatli bir şekilde baktığınız zaman sıfırdan yine anlatmak istiyorum. Burası bizim için önemli. Diyafram kası ne yapacaktır? Düzleşecektir. Dikkatli bir şekilde baktığınız zaman göğüs kafesi genişleyecek. Çünkü vücuda hava girecek. Göğüs kasları olacak, kasılacak. Akciğerin hacmi artar, iç basınç düşecek. Soluk borusunda akciğere oksijen oranı yüksek hava karışımı da olacak. Daha sonra alveollerde kan damarlarıyla oksijen ve karbondioksit gazlarının alışverişine yapılacaktır. Meydana gelecektir. Alveoller kılcal damara oksijen verecek. Kılcal damarlar da alveollere ne verecektir? Karbondioksit verecektir değerli arkadaşlar. Peki soluk verme sırasında dikkatli bir şekilde baktığınız zaman hava ne yapıyor? Dışarı boşalıyor ve diyafram kası ne oluyor? Kubbeleşiyor, büzüşüyor. Diyafram kası gevşeyerek kubbe şeklini alacak. Göğüs kafesi daralacak. Göğüs kasları gevşeyecek. Akciğerin hacmi küçülecek. Akciğerin iç basıncı artacaktır. Karbondioksit oranı fazlalaşmış hava karışımı alveollerden soluk borusuna, oradan da vücuttan ne yapılacaktır? Dışarıya atılacaktır. İşte biz bu olaya soluk alma ve soluk verme diyeceğiz. Buralar bizim için önemli. Burada doğru ve yanlışlarımız var değerli arkadaşlar. Hava kirliliği solunum sistemi hastalıklarının oluşmasına neden olur. Evet. Soluk alma sırasında akciğere dolan hava içerisinde sadece oksijen bulunur. Yanlış. Oksijen ve karbondioksit gaz değişimi bronşluklarda gerçekleşir. Yanlış. Alveollerde gerçekleşir. Vücudumuzda iki tane akciğer bulunur. Doğru. Diyafram soluk alıp vermemizi sağlayan güçlü bir kastır. Evet. Nefes alırken genellikle ağzımızı kullanmalıyız. Bu kesinlikle yanlış değerli arkadaşlar. Önce burnumuzu kullanmalıyız. Burnumuzdan sonra ağzımızdan havayı vermeliyiz. Soluk alırken diyafram kası düzleşir. Evet. Solunum organlarında oluşan bir hastalık ciddi sağlık sorunlarına ne yapabilir? Meydana büyük hastalıklar da ne yapabilir? Çıkarabilir. Burası bizim için önemli. Yine burada doğru yanlışlarımız var değerli arkadaşlar. Buraya bakalım. Sağ akciğer sol akciğerden küçüktür. Değerli arkadaşlar, sağ akciğer sol akciğerden küçük olmaz. Sağ sola göre daha büyük olacaktır.
Soluk borusu kıkırdaktan oluşan bir yapısı vardır. Evet. Gırtlak içerisinde konuşmamızı sağlayan ses telleri bulunur. Evet. Mukus tabakası alınan havanın nemlenmesini sağlar. Evet. Ağızdan nefes almak daha sağlıklıdır. Değerli arkadaşlar yanlış burası. Alveollerin solunum sistemindeki asıl görevi alınan havanın nemlendirilmesidir. Yanlış. Soluk alma sırasında diyafram kası ne olacaktır? Şimdi siz soluk verdiğiniz zaman verme sırasında kubbeleşir, alma sırasında düzleşir değerli arkadaşlar. Doğru. Alveoller hava keseleri gaz alışverişinin gerçekleştiği yerdir. Kesinlikle doğru değerli arkadaşlar. Akciğer sol akciğerden küçüktür. Kesinlikle yanlış. Sağ sola göre nedir? Daha büyüktür. Burada yine bir cevaplarımız var. 1 ne olacak? Burun. 2 ne olacak? Yutak. 3 gırtlak. 4 soluk borusu. 5 bronş. 6 bronşçuk. 7 akciğer. 8 alveoller. 9 diyafram kası olacaktır değerli arkadaşlar. Şimdi birkaç tane sorumuzu çözelim. Dersimizi pekiştirelim değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi solunum sisteminin görevidir? Besinlerden elde edilen enerjinin açığa çıkması için gerekli olan oksijeni sağlayıp vücutta oluşan karbondioksit vücuttan uzaklaştırmaktır. Bence en mantıklı tanım D şıkkıdır. Doğru cevap ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Peki bu sorumuza bakalım. Dış ortamdan vücut içerisine alınan havanın toz, mikroplar ve yabancı maddelerden arındırılmış olması gerekir. Yukarıdaki bilgide bahsedilen duruma ya da duruma dikkat alan bir kişinin hangi organların sağlığına özellikle özen göstermesi gerekir? Kesinlikle burun ve soluk borusuna çok dikkat etmesi lazım. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Esma soluk verme sırasında havanın izlediği yolu yukarıda gibi ne yapmıştır? Yazmıştır. Hangi organların yeri değişirse Esma'nın hatası düzelebilir. Şimdi dikkatli bir şekilde baktığımız zaman gırtlak, yutaktan, soluk borusundan sonra gelen yapı gırtlaktır. O zaman gırtlak, yutak, ağız olacak. O zaman burada kim yer değiştirecek? Yutakla gırtlak yer değiştirmesi lazım. Doğru cevap ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemine ait bir organ değildir? Kalp Yutak, kalp, soluk borusu, gırtlak demiş değerli arkadaşlar. Burada solunum sistemine ait bir organ dediği için doğru cevap ne olacak? Kalp olacaktır. Çünkü kalp dolaşım sistemine bir yapısıdır. Doğru cevap B şıkkı olacaktır. Peki son sorumuzu çözelim. Dersimizi bitirelim. Soluk alıp vermede kullandığımız organlardan hangisinde oksijen ve karbondioksit değişimi gerçekleşir? Kıymetli arkadaşlar, dikkatli bir şekilde baktığımız zaman burada oksijen ve karbondioksit nerede gerçekleşir? Tabii ki akciğerde değerli arkadaşlar. Doğru cevap ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Değerli arkadaşlar, konumuz bu kadar. İnşallah verimli olmuştur. Videoyu durdurup önemli olan noktaları not alabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı sakın ihmal etmeyiniz. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.